Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Amigurumi gomis yapımının ikinci bölümünde birlikteyiz. İlk bölümde ayakları bacakları örmüştük. Şimdi bunları birleştirip gövdenin kol altına kadar olan kısmını öreceğiz ve şort kısmını öreceğiz bu bölümde. Ten rengi olan ip bu şu anda çok koyu görünüyor fotoğrafta. Göründüğü kadar çok siyah değil, birazcık da bir tık daha açık olduğunu söyleyebilirim. Bu gibi videolarımın devam etmesi adına bana destek olmak isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz diyorum ve vakit kaybetmeden yapım aşamalarına geçelim. Şimdi bu beyazla ördüğüm 3. sıranın son 2 ilmeğini yapmadım, örmedim. Bu son 2 ilmeği diğer bacakla birlikte öreceğim. Şu şekilde ortada 2 ilmeğim kalmış oldu. Şöyle yaptığımda. Bu bacağında şöyle ortalayarak şu iki ilmeği ile şuradaki iki ilmeği ile birleştirerek öreceğim şimdi bunu. Buradan taktım. Diğerini de alayım. Aynı şekilde diğer ikisini de birleştirerek örelim. Şu bacaktan örmeye devam ediyorum. Şunun etrafından 22 sık iğne alacağım şimdi. Şimdi buradan 22 sık iğne ördüm. Diğer bacağa geçip buradan da 22 sık iğne öreceğim. Aradaki iki ilmeği saymıyorum, o arada kalacağı için. 22 22 toplamda bu sırada 44 sık iğneye ulaşmış olacağız. Buradan devam ediyorum örmeye. İki taraftan da 22 sık iğne yaptım. Şu benim son ilmeğim olacak artık, sıramın son ilmeği. Buraya işaretçi takacağım. Şurayla devam edeyim önce birkaç ilmek. 1 2 şuraya işaretçi ipimi takayım. Evet, şimdi bunun üstüne düz sıralar öreceğim ama şu an kaç sıra öreceğimi bilmiyorum. Bu tarifi ilk kez oluşturduğum için yaptıktan sonra şimdi söyleyeceğim kaç sıra öreceğimi. Önce ben birkaç sıra düz öreyim. Evet, çizginin üstüne 4 sıra ördüm ben. Şimdi bu çizginin altındaki sıraya 1 numara demiştim. Yine birleştirdiğim sıra şuydu. İki bacağı birleştirdiğim sıra. Buraya 1 numara dedim. Buradan sonra 2, 3, 4, 5, 5. sıraya kadar düz örmüş oldum. Şimdi burada yanlarda birer eksiltme yapacağım. 11 sık iğne yapıp burada bir eksilteceğim. İkisini beraber alacağım. Önde 20 sık iğne yapıp gene yanda beraber alıp bir eksiltme yapacağım. Ve 9 sık iğne yapıp bu sırayı bitireceğim.
6. sırayı tamamladım. Yanlarda 2 tane eksilterek bundan sonra 2 sıra boyunca düz örelim. 7 ve 8'i. 9. sıraya geldik. Burada hemen arkada bir eksiltme ile başlıyoruz. Şu ikisini beraber alıyoruz. Sonra 19 sık iğne yapıp önde de ikisini beraber alıp bir eksiltme yapıyoruz. Ve yine 19 sık iğne ile bu sırada 2 tane azaltmış, şuralardan 2 tane azaltmış oluyoruz ve 40 sık iğneye düşeceğiz bu sırada. Evet, 9. sıramı da tamamladım. Birleştirdikten sonra 9. sırada 40 ilmeğe ulaşmış oldum şu anda. Bundan sonra şort kısmının örülmesine geçiyoruz. Bu burada kenarda dursun. Şort kısmını örmeye paçadan başlıyoruz, şu alttan ve 35 zincir çekerek başlayacağız. Yalnız zincir çekerken şurada biraz uzun bir ip bırakacağız başlangıç kısmında. Şöyle yaklaşık 1 metre kadar bir ip bırakıyorum şu tarafta ve ilk zincir halkamı oluşturuyorum. Bu ip burada dursun. Buradan zincirimi çekmeye başlıyorum. Önce 35 zincir çekeyim. 35 zincirimi çektim. Şöyle halka oluşturuyorum ve ilk zincirimle birleştireceğim şimdi ilmek kaydırma yaparak şu şekilde ilk zincirimi şu kısmından alıyorum. Burada ilmek kaydırma yapıyorum ve tekrar zincir çekip yeni sırama başlıyorum. Bir zincir, bir sık iğne yaptım. 2. Devam edeceğim böyle. Bunun üstüne sık iğneler yapacağım. Ama burada dikkat edeceğim şey şu. Zincirlerin hepsine sık iğne yapmayacağım. Arada bazılarını atlayacağım. Mesela 5 sık iğne yapıp bir zincir atlayacağım. 5 sık iğne yapıp bir zincir örmeden atlayacağım. 2 tane yaptım mesela. 3, 4, 5. Şuradaki bir zinciri atlıyorum örmeden. Devam ediyorum. 5 örüp yine bir atlayacağım. Bu şekilde bu sırada 30 sık iğneye ulaşacağım. Bu sırada 30 ilmeğim olacak. Neden böyle atlayarak yapıyorum? Şu başlangıç kısmında hiç atlamadan hepsine birer sık iğne yaparsam eğer burası biraz dar oluyor üst kısma göre. Öyle dar görünmemesi için, hani dümdüz gitmesi için bu şekilde yapıyorum. Şu uzun bıraktığım ipimi de ne yapacağımı bir sonraki sırada göstereceğim. Bu sırayı önce 30 ilmeğe tamamlayalım. 30 sık iğneye ulaştım. İlk ilmeğimle yine ilmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. Tekrar bir zincir çekip hemen dibindeki ilmekten sık iğneler yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde dümdüz 30 sık iğne yapacağız her sırada. 13 sıra boyunca böyle yukarı doğru gideceğiz. 13 sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Şu paça kısmının biraz daha düzgün durması için bu ipimle şimdi şu şekilde ilmek kaydırmalar yapacağım. Şunu böyle çekeyim. Zincirimin şu kısımlarından şu şekilde ilmek kaydırma yapıyorum. Böyle bu kısmı böyle tamamlıyoruz. Sıra atlamadan, zincir atlamadan böyle gidiyoruz. Ben bu şekilde iki paçayı aynı ördüm. Şunu birleştirip buna örmeye devam edeceğiz. Bu ipimi koparmıyorum o yüzden. En son ördüğüm paçadaki kırmızı ip duruyor. Ama birleştirmeden önce şortun şu yanındaki çizgi ve şort numarasını yapmak istiyorum. Bu çizgi, şu sıra başlarımın olduğu çizgi bacağın arasına denk gelecek. Şu tarafına şöyle bir sarı çizgi yapalım önce. Şöyle sarı ipimi kopardım. 50 santimden biraz daha uzun. Buradan başlıyorum şimdi yan kısımdan şöyle şuradan çizgimi yapmaya başlıyorum. Önce bir zincir halkası oluşturayım. Bunu çekeyim içinden, sıkıştırayım. Şimdi bu uzun ipimi şöyle alttan çekeyim. Aşağı doğru öreceğim için alttan tutmam daha kolay olacak. Şöyle şu şekilde aşağı doğru ilmek kaydırarak çizgi yapacağım. İçeriden sarı ipimi çekiyorum tığımla. Bu ilmeğin içinden geçiriyorum.
Şimdi geri dönüyorum. Bu sefer ipimi yukarı çekiyorum. Ve şu çizgimin sağ tarafından yukarı doğru çıkacağım. Hemen bunun dibindeki ilmeklere batıyorum. Dibinden aynı şekilde çizgi yapmaya devam ediyorum. En son bir ipimi çekiyorum yine buradan. Şöyle aynı ilmekten içeriye alarak arkadaki sarı iple birbirine bağlayacağım. Şort numarası için beyaz bir ip alıyorum. Yine şöyle göz kararı yetecek kadar keseyim. Yine zincir halkamı oluşturayım. 8'i yaparak başlayacağım.
Şimdi bu iki parçayı birleştirerek devam edelim. Şu parçanın sonunda birazcık uzun bir ipiniz kalsın. Ben yanlışlıkla kesmiştim. Sonradan yeniden bağladım. Şöyle birazcık son kısımda uzun bir ip bırakın. Şimdi burada en son ilmek kaydırmayla birleştirmiştim. 13. sıramı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Dibine bir sık iğne yapıyorum. Diğer parçamı alıyorum şimdi. Yine bunun çizgili kısmını ortaya getirerek şu ilk başlangıç ilmeğinden birleştirmeye başlıyorum. Buradan devam ediyorum şimdi sık iğnelerimi. Bunun etrafını sık iğne yapacağım. 30 sık iğne yapıyorum. 30 sık iğne yaptım. Şortun diğer paçasından devam ediyorum. Şimdi ilk sık iğnemi buraya yapmıştım öncekinde. Şu yanından devam ediyorum. 2, 29 tane de buradan almış olacağım. Şu ilkiyle birlikte burada da 30 tane olacak. Buradan böyle devam ediyorum. Şu uzun bıraktığım ipimle de şimdi ne yapacağımı gösteriyorum. Bu paçaya da 30 sık iğne yapmış oldum. Şu ilk yaptığım sık iğne ile yine ilmek kaydırma yaparak birleştireceğim. Bu şekilde ve bir zincir çekip yine başlayacağım. Şu ipime şimdi iğne takacağım. Şu ortada bir boşluk var. O boşluğu şöyle kapatmak için iğne ile dikeceğim.
Evet, bu şekilde ikisinden de 30'ar ilmek alarak birleştirdim. Birleştirdikten sonraki sıralarımı kolay saymak için de şöyle bir çizgi koydum. Bir sıra örmüş oldum birleştirerek. Şimdi örmeye devam ediyorum düz bir şekilde. Sıra başında zincir çekip hemen dibinden yine sık iğneler yaparak düz bir şekilde örüyorum. Bir sıra düz ördüm. Burada bir zincir çektim yine sıra başında dibine bir sık iğne yaptım. Üçüncü sırada bir sık iğneden sonra bir eksiltme yapıyorum. Devam ediyorum. Bir eksiltmeden sonra 26 sık iğne yapacağım. 26 sık iğne yapayım. 3 yaptım. 4 26 sık iğne yaptım. Burada bir eksiltme yapıyorum yine. Eksiltme yaptım. Ve bir sonraki ilmeğime tek batıyorum. Battım. Yine bir eksiltme yapıyorum. Bir eksiltmeden sonra yine devam ediyorum sık iğnelerime. Buradan da sıra sonuna kadar geliyorum. Son iki ilmeğimi beraber alıyorum. Sıra sonuna kadar düz gelelim. Son iki ilmeği de azaltalım ve burada yine ilmek kaydırmayla birleştirelim. Çizgiden sonra dördüncü sıraya geldim. Burada yanlardan birer tane eksiltme yapacağım. 13 sık iğne yapıp şurada bir eksilteceğim. 26 yapacağım. Burada bir eksilteceğim. Yine 13 yapacağım ve bu şekilde bitireceğim. Çizgiden sonra 5. sırada hiçbir arttırma eksiltme yapmadan düz örüyorum. Şu anda 54 sık iğnede olmamız lazım. Bir sırada 54 sık iğne.
6. sıraya geldik. Burada bir sık iğne ile başlıyorum ve ön ortasında bir eksiltme yapıyorum. Bundan sonra 10 sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada bir eksiltme yanda yine. Sonra 13 sık iğne yapacağım. Tam arka ortasına bir eksiltme daha gelecek. 10 sık iğne, bir eksilt ve geri kalanları yine düz öreceğim. Yani önlerden 2 tane, buradan buradan 2 tane de yanlardan 4 tane eksiltmiş olacağım. 7. sıraya geldim. Bu sırayı düz bir şekilde örelim. 8. sırada şu dipteki 2 ilmekten hemen azaltarak başlıyorum. Sonra devamında 10 sık iğne yapacağım. 1. Buradan 10 sık iğne yapıp yandan bir eksiltme, sonra 11 sık iğne, ortada bir eksiltme, tekrar 10 sık iğne, yanda eksiltme ve 11 sık iğne. Burada da 4 tane eksiltmiş olacağız. 9. sıraya geldim. Bu sırayı da düz bir şekilde örelim. 1 ve 10. sıraya geldim. Burada da yanlardan 2 tane eksiltme yapacağım. Önce 11 sık iğne, burada bir eksiltme, 21 sık iğne, yanda bir eksiltme ve 10 sık iğne şeklinde bu sırayı tamamlayacağım. Şortun 10. sırasını tamamladım. Bu aşamadan sonra gövdeyi birleştirmesini yapacağım. İpimi koparmıyorum, kırmızı ipimi, çünkü bir sıra daha öreceğim birleştirdikten sonra. Şimdi giydireyim bunu. Evet, bu şekilde giydirdim. Bakın şu yanlarda, önlerde daraltma yaptığım için şort bu şekilde düşmeyecek gibi görünüyor. Ama ben şimdi birleştirmesini göstereyim. İsterseniz siz bitişik yapın, isterseniz de ayrı çıkarılabilir tarzda yapın. Eğer ayrı örecekseniz bir sıra daha şorttan yine örün. Şimdi şu ilmeklerin arka kısmından birleştirme yapacağım. Ön kısmından da bir sıra daha yine kırmızıyla öreceğim. Önce şu birleştirmeyi yapalım. Şimdi burada 40 ilmek vardı en son beyaz kısımda. Kırmızı kısımda da 44 ilmek var. Tam denk gelmediği için şöyle yapacağım.
Beyazdan 10 tane ilmek alacağım. Kırmızıdan bir tane atlayacağım. Beyazdan 10 alıp kırmızıdan bir tane atlayacağım. Gösteriyorum şimdi onu. Kırmızı ilmeklerin arka tarafından alıyorum. Beyazları da normal alıyorum. Bu şekilde birlikte örüyorum. 1, 10 tane bir yapayım önce. 2, 10 tane birlikte ördüm. Şimdi kırmızılar fazla olduğu için kırmızıdan bir tane atlayacağım. Şöyle bir tane örmeden geçiyorum. Diğerini yine beyazla normal. Beyazda atlamıyorum. Bu şekilde örmeye devam ediyorum. 10 tane örüp bir atla, 10 ör bir atla. 4 kez tekrarlayacağız bunu. 40 ilmeğe ulaşmış olacağız yine. Şort birleştirmesini tamamladım. Bu sıradan sonra isterseniz siyaha da geçebilirsiniz. Ben biraz daha beyazla devam edeceğim. Siyah ipimin yetmeme ihtimali var o yüzden. Şimdi kırmızıyla bir sıra daha gidecektim. Onu yapayım. Şortu tamamlamış olayım. Burada ilmeklerin sadece ön kısmını alarak, şurada örmediğim kısım vardı. Beyazla arka kısmını örmüştüm. Kırmızıyla da şimdi bir sıra ön kısmı alarak sık iğne yapacağım. Burada 3 tane eksiltme yapacağım. Yanlarda şimdi böyle devam ediyorum. 10 sık iğne yapacağım. Şurada bir eksiltme. 10 sık iğne yapacağım. Yine arka ortada bir eksiltme. Sonra 9 sık iğne yapıp yanda bir eksiltme yapacağım ve bu sırayı böyle sık iğnelerle tamamlamış olacağım. Şort kısmını bitireceğim. Şortla gövde birleştirmesini yaptıktan sonra sıra numaralarımı tekrar birden başlatıp yukarıya doğru düz örmeye devam edeceğim. Kaç sıra öreceğim şu an yine henüz bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Ördükten sonra söyleyeceğim. Şimdi önce şuraya bir işaretçi takalım. 1, 2 ördüm. 2 sıra 2 ilmek örmüş oldum. Şu benim son ilmeğimdi. Buraya takayım. Düz örmeye devam edeyim. Evet, ben şöyle 14 sıra ördüm. Buraya kadar ne yaptığımı tek tek anlatayım şimdi. Şu şortla gövdeyi birleştirdiğim sıra ilk sıraydı şu kısım. Orayı saymıyorum.
Çevireyim şöyle. Şuradan itibaren, şu sıradan itibaren birinci sıra. Bu hariç birinci sıra. 2 sıra önce düz ördüm. 1, 2. Üçüncü sırada, şu üçüncü sırada yanlardan birer tane azalttım. Yani 11 sık iğne yaptım. Şurada bir eksiltme yaptım. Sonra 18 sık iğne yaptım. Bu yanda bir eksiltme yaptım. Sonra 3. sıradan sonra 4, 5 ve 6'da 3 sıra boyunca düz ördüm. Sonra 7. sırada yanlardan yine 2 tane azaltmam olacak. 7. sırada da 10 sık iğne yaptım. Yanda bir azaltma yaptım. Sonra 17 sık iğne, yanda bir eksiltme. Sonra da 7 sık iğne yaptım. Sonra bundan sonraki 5 sıra boyunca 8'den 12'ye kadar yine düz ördüm. 13. sıraya geldiğimde de yanlardan yine 2 tane eksiltmem oldu. Burada da en son 34 sık iğneye ulaşmış olacağız. 13. sırada 10 sık iğne yapıp yanda bir eksiltme, sonra 16 sık iğne, yanda bir eksiltme ve 6 sık iğne ile bu sırayı bitirdim. En son 14. sırada da yine düz bir şekilde ördüm. Bir dahaki bölümde kolları örüp bedene birleştireceğiz, devam edeceğiz ve formanın üst kısmını öreceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.